Evet arkadaşlar, cümleten iyi akşamlar. Herkese selamlar, saygılar sunuyorum. <clears throat> Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Piyasa iyi, insanlar da iyidir muhtemelen. Şimdi bugün bir arkadaş sağ olsun bizim videoları falan takip ediyormuş. Geldi burada yanımıza. İşte birkaç konudan bahsettik ve overclock'tan bahsettik. Yani biraz ikna etmek zor oldu. Madenci olması hasebiyle. Daha yeni madenci ama overclock ayarlarının kartlara zarar verdiğinden falan bahsediyor. Overclock ayarı nedir, niye yapılır, bundan bahsedelim arkadaşlar şimdi. Overclock hız aşırtma anlamına geliyor. Çekirdek yani clock zaten işte manasını biliyorsunuz. Bunu artırmanın mantığı ne? Şimdi şurada dün kurduğumuz GameWard 2 adet kartımız vardı. Bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Buradaki overclock değerlerinin hepsini sildim ben. Sadece fanı verdim. Aynı marka, aynı model kart. Alttaki de aynı marka, aynı model kart. İkisi de aynı, çipleri de aynı, her şeyi aynı. Şimdi burada gördüğünüz gibi şimdi bir madencinin en büyük durumları nedir? Bir, kartın verdiği hash oranı önemlidir. İkinci, enerji tüketimi önemlidir. Üç, ısısı önemlidir. Şimdi bakın, overclocksuz kartta 26 hash çıkartıyor. Overclocklu da ise 31.55 hash çıkartıyor. Peki diğer taraftan ısılarına baktığımız zaman biri 44 derecede çalışıyor, biri 53 derecede. Demek ki iki yönden de overclock yapmak mantıklı. Fan ayarını zaten tam olarak girdim. Diğer bir konuda da overclock yapmanın mantığı neydi dersek, hepinizin bildiği gibi enerji tüketimi bu konuda çok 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 önemli. Bakın, overclocklu kartımız 62 watt enerji tüketiyor. Overclocksuz kartımız 100 watt enerji tüketiyor ve Hiveos'ta biliyorsunuz, bunu defalarca söyledim. Ekran kartının watt tüketimlerini doğru gösteriyor. Sadece anakart, RAM, işlemci, riser vesaire gibi ürünlerin enerjisini gösteremiyor ama ekran kartlarının enerjisini net olarak gösteriyor. Peki overclock yaparken nelere dikkat etmek lazım? Tabii ki sürüye katılmak lazım arkadaşlar. Yani şimdi burada bakın, popüler ayarlar diye bir alan var. Burada ben ETH kazdığım için Ethereum'u seçtim. Burada kartının modelini seçebiliyorsun. Burada da megabyte genişliğini. Yani bizim kartlar 6 GB diye geçse de 5944 MB aslında bunların kazım durumu var. Algoritmayı da isterseniz buradan seçebilirsiniz. Ve burada insanlar bakın, GeForce GTX 1660 Ti ekran kartıyla %8.6 kişi, yani 186 kişi buradaki Hiveos'ta bu ekran kartlarından kaç kişi varsa artık onun 186'sı, yani %8.6'sı bu overclock ayarını kullanıyor. 45 kişi 2.1'i bu overclock ayarını kullanıyor. Bu overclock ayarları da marka modele göre değiştiği için çipe vesaire, o yüzden böyle bir durum gelişiyor arkadaşlar. Bizim kartımıza uygun olan overclock ayarını zaten dün girmiştik. En iyi ısınma bilmem ne dolayısıyla olan overclock ayarını girmiştik. Şimdi yeniden girelim. Hep birlikte gözlemleyelim bakalım neler olacak. Power limiti de burada güç limitinde 80 girdik. Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Kaydete bastık. Bakın 26 eş, 53 derece, 100 watt. Overclock girdikten sonra da bakalım neler değişecek, ne kadar değişecek hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Yani memur zihniyetli adama da bu konuları anlatmak inanılmaz zor. İnanılmaz zor. Bu arada Hiveos'taki şu güncelleme yaptıktan sonra biliyorsunuz bu yenilemelerde şurada burada girişte çıkışta falan filan kurulumda falan ne kadar uğraştırıyorlar bizi. Hep bir sorun, hep bir sorun, hep bir sıkıntı. Hatta şuradaki kartın kazım çizgilerinde hatırlarsanız böyle kesik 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 her yer kesik kesik oluyordu. Ama havuzda etki etmiyordu. O sadece Hiveos'un serverlarında sorun vardı. Muhtemelen artık yoğunluktan dolayı Hiveos serverlarını ya yükseltti ya da güncelledi, yani bir şey yaptılar. O yüzden daha tam oturtturamadılar sistemi. Şu an dahi oturtamadıklarını ben düşünüyorum. Evet bakın 26 eş kazarken 31.56'ya geldi kartımız. Sıcaklık 53 dereceydi. Şu an 46 derece. Gene buralara geleceğini ben tahmin ediyorum. 100 watt tüketiyordu. Artık 70 watt tüketiyor arkadaşlar. Yani overclock ayarı hakikaten madenciler için çok önemli. Bunda diyor ki overclock işte yükseltirsek kart sıkıntı yaşar. Yani kart sıkıntı yaşamaz. Neden? Yani şu anda bizim kartımızın yaptığı bir işlem yok ki. Mesela ben oyuncudan kart alıyorum bir bilgisayarcı olarak, esnaf olarak. <clears throat> Bakıyorum şeyine. Furmark'a koyuyorum. Bir bakıyorum 80-85 dereceleri geçiyor kart. Çünkü Furmark tam %100 GPU'ya baskı yaptığı için inanılmaz sıcaklıklara falan yükseliyor veya hata yapıyor, kapatıyor falan. Aynı kartı alıyorum, madenciliğe koyuyorum arkadaşlar. Madenciliğe koyduğumda maksimum çıktığı derece 55-56 derece. Neden? Madencilik zorlamıyor ki kartı. Oyun daha çok zorluyor. Bunu neden, ne şekilde örnek verebiliriz? Şöyle örnek verebiliriz. Örnek veriyorum, benim bir aracım var. Bu aracım Ankara Eskişehir yolu çok düz bir yoldur, dümdüzdür. Veya Ankara Niğde yolu, yeni otoban. Türkiye'nin en akıllı otoyolu diyorlar. İnanılmaz fiyata o yolu kullanıyoruz. Ama Mersin'e gidiş gelişte mesela 2 saat falan fark ettiriyor normale göre.
Şimdi mesela o yolda benim aracım devamlı 6. vitese takmışım aracımı, 180 hızla gidip gidip geliyor araç. Hiç ne düşme var hızla ne yükselme var. Kartım o seviyede, yani aracım o hızda sabit olarak ilerliyor. Kilometresi fazla oluyor belki ama uzun yolda bu kilometreyi yaptığı için ne şanzımanda çok büyük masraf var, ne balatalarında var, ne motorunda var. Çünkü zorlanmıyor ki araba. Yani kapasitesi var bunun. Biz de o kapasiteye yakın yerde seyahat ediyoruz. Öyle düşünelim. Peki oyuncu kartlarında nasıl? Oyuncu kartlarında bir düşüyor, bir yükseliyor. Yani hem RAM'lere hem de GPU'ya çok fazla baskı oluyor. Bir piksele geliyorsun, örnek veriyorum. İşte 20 FPS veriyor. Bir çıkıyorsun 160 FPS. Bir anda kart sıkıntıya giriyor falan filan. Devamlı işte şehir içinde trafikte olan bir aracı düşünün. Dur kalk, dur kalk, dur kalk, dur kalk, hızlan yavaşla bilmem ne. Ben böyle kıyaslayarak bu şekilde anlatabilirim size. O yüzden mesela ben madenciden gelen kartlara şöyle bakıyorum. Arkasında çok fazla kullanılmadığını da anlayabilirsiniz. Çip bölümünü çevirdiğiniz zaman orada bir siyahlaşma olur. O siyahlaşma çok fazlaysa veya kahverengi renk çok fazlaysa ben o kartı çok fazla tercih etmem. Ama baktım tertemiz duruyor. O kartı alıyorum. Ve furmarka falan koymak da çok mantıksız. Yani çünkü furmark hakikaten karta bildiğiniz hunharca tecavüz ediyor desem yeridir. Yani taciz etmiyor, tecavüz ediyor. O tür ikinci el aldığım kartlarda direkt madenciliğe bağlıyorum. 1-2 saat madencilik yapıyorum. Ardından durumu gözlemliyorum ve baktım güzel, stabil, şunun gibi bir çizgide ilerliyorsa kart herhangi bir sorun yok deyip satın alıyorum. İşin açığını konuşmak gerekirse oyuncudan kart alırken daha çok korkuyorum, emin olun. Emin olun daha çok korkuyorum. Çünkü madencilikte hani evet kilometre fazla ama yorulmamış ki. Düz yolda ilerlemiş araç. Ama oyuncu da öyle değil. Yokuş çıkmış, inmiş, trafikte durmuş, kırmızı ışık yanmış, bilmem ne şu bu, kaza yapmış falan filan. Bundan dolayı madencilerin kartları bence eğer temiz, düzgün, titiz bir adamsa madencilerin kartları bence çok daha iyi. Normal oyuncu kartlarına göre. Overclock ayarlarında gördüğünüz gibi arkadaşlar overclock yapılmayan kartta derece çok fazlaydı. Enerji tüketimi çok fazlaydı. Hash de düşüktü. Biz bunu karta bir yazılım atmıyoruz. Herhangi bir şey yapmıyoruz. Burada sadece yaptığımız Hash rate'i yükseltmek, ısısını düşürmek ve wattını düşürmek. Yani çektiği enerjiyi daha düşük enerjiler çekmesini sağlamak. Bu yüzden overclock ayarının madencilikte karta zarar verdiğini ben asla düşünmüyorum. Bilginiz olsun. Kartlarınızı temiz yerde muhafaza ederseniz eğer, düzgün yerde, bence hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Yaşatmayacaktır. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hayırlı bol bereketli kazançlarınız olsun. Bay bay.